programı izleyen kişiler için hani daha kolay stresle başa çıkabilmeleri için veya kendilerinin dayanıklılıklarını arttırmaları için özellikle çevresel faktörlerin değişmesi tabii ki de hani yapılabiliyorsa birinci seçenek o stres kaynağından uzaklaşmak ama özellikle bunu yapamayan kişiler için hayatında ne gibi değişiklikler ufak da olsa yapmalarını önerirsiniz. Hep hani birlikte hasta gördüğümüz asistanların da de biliyorsunuz hani araştırma görevlileri oluyor bizlerin yanında e, eğitim yapan. Onlarla birlikteyken yani hastalarla konuştuğumuz bir metafor var bizim ve e, onlar bunu ilk duyduğunda hep ya yani ne kadar hani doğru ve bunu biz de uygulayalım dedikleri bir şey oluyor. Ben onu hani e, belki de söyleyeyim. Bu minicik bir kuple olsun ama yani hani psikiyatriden burada izleyicilerimize ee, bunun çok daha devamı var. Yapılabilecek bir sürü başka şey var. Şimdi hani e, diyorum ki ben yani az az önce aslında biraz bunu anlatmaya çalışmıştım. Yani hayatınızda kötü giden bir şey hatta bunu sizinle yapalım. Yani, aklınıza gelen ya da bana örnek olarak verebileceğiniz kötü gelen bir e, durum, olay bir de bir stresli bir şeyden bahsedebilir misiniz? Yani birkaç cümleyle ne olabilir aklınıza ilk gelen? Ee, ya yani benim de belki ilerleyen haftada yapacağım bir sunum olabilir onunla ilgili. Şu anda kaygılarım var ve stres yaratıyor bende. Şimdi mesela kişi bunu dediğinde ben ona şunu diyorum. Yani bu mesela sunum yapmak o, o kişiyi dinlerken şöyle bir e, şeye geliyor bu. Yani sunum yapmak bu kişinin hayatındaki tek önemli şey. Diyorum ki neden böyle? Çünkü diyor ki iş yaşamında başarılı olmam çok önemli ve bu sunumlarla benim başarım belirlenecek yani eğer ben bu sunumu kötü yaparsam işte benimki hocalarımız ya da çalıştığımız mesai arkadaşlarımız tarafından eleştirileceğiz ve iş yaşamında bir olumsuzluk yaşayacağız peki peki diyorum ki ben yani iş yaşamında olumsuzluk yaşadığımız zaman hani bu bizim hayatımızda gerçekten ne kadar önemli Hayatınızı bölümlere ayırın. Ee, hayatınızın bölümlerinde iş yaşamının rolü ne? Şimdi kişinin eğer hayatı eşittir iş yaşamıysa yani Aslı Hanım'ın hayatı sadece iş yaşamıysa o zaman işte yolunda gitmeyen herhangi bir şey olduğunda bu bir sunum yapmak bile olduğunda bunu o kadar yıkıcı algılıyor ki yani ben benim hayatımın tamamından ibaret olan bu iş ve ben başarısızım ve kötüyüm ve bu benim için ee, artık benim bir hiç olduğum anlamına geliyor diyor. Ama şimdi Aslı Hanım'ın hayatını böyle kocaman bir pasta olarak biz düşünsek ve onu dilimlere ayırsak diyorum. Bunun bir dilimi iş yaşamı olsa, işte bir dilimi partner ilişkileri olsa, bir tanesi arkadaşları olsa, bir tanesi sosyal hayatı olsa, bir tanesi spor olsa, bir tanesi entelektüel bilgi birikimi olsa, bir tanesi hobileri olsa, bir tanesi başka bir şey olsa. Yani biz bu pasta dilimini örneğin ona bölsek ve o 10 tane dilimden şimdi bir tanesiyle ilgili sorun yaşadığında aslanım nasıl düşünür diye soruyor. Hayatın geri kalanlarındaki dilimler ne kadar lezzetli olursa, onlarla ilgili bizi besleyen, bizi mutlu eden şey ne kadar çok olursa, bizim aslında bazen o dilimi algılamamız çok değişiyor. Çünkü evet siz o Sunumu yapmak için uğraşırsınız, iyi yapmak için de uğraşırsınız ama o sunum kötü gidebilir. Siz her şeyi düzgün ve doğru yaptığınız halde iş yaşamınızda e, olumsuz yaşam olayları oluyordur ve mutsuzsunuzdur. Ama iş yaşamı hayatımızın sadece bir bölümü ise o zaman hani geri kalan yaşam olaylarında biz... ...keyifli ve mutlu hissettiğimizde... ...o zaman ona atfettiğimiz önem... ...yani o, o dilim eşittir... ...Aslı Hanım'ın kendisi olmadığında... ...yalnız bir yaşam olayı olduğunda... ...işte o zaman biz daha kolay baş ediyoruz. Onu yönetmeyi öğreniyoruz. Bu yüzden hep diyorum ki... ...ne kadar çok dilime bölersek hayatımızı... ...ne kadar çok kendimize yatırım yaparsak... ...ilişkilerimize yatırım yaparsak... ...hayatımıza yatırım yaparsak... ...yani hayatı sadece çocuktan ibaret yaşamak, eşten ibaret yaşamak ya da sadece okuldan, sadece işten ibaret yaşamak bizim bence dayanıklılığımızı düşünen bir şey oluyor. Çünkü o alanla ilgili bir şeyler yolunda gitmediğinde biz o zaman eşittir benim hayatım çok kötü, benim hayatım çok zorlayıcı. Hı hı. Ben çok kötü bir yaşam yaşıyorum gibi hissetmeye başlıyoruz. Oysa ki hayatı biz ne kadar renklendirirsek, ne kadar çeşitlendirirsek e, ve ne kadar çok alanda kendimizi iyi hissedecek, değerli, üretken hissedecek şey yapabilirsek, e, o zaman işte zorluklarla. Daha kolay baş edebiliyoruz gibi geliyor. Bu sadece dediğim gibi minik bir örnek. Bizim hani hayatı kendimizin algılamamızla ilgili aslında minik bir örnek. Buna benzer daha birçok şey söylenebilir, çoğaltılabilir aslında bu örnekler. Çok teşekkür ediyorum Aybeniz Hanım. Benim bu hafta size soracaklarım, merak ettiklerim bu kadardı. Öncelikle katıldığınız için tekrar hem kendi adıma hem dernek adıma çok teşekkür ediyorum. Ee, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ben de çok teşekkür ediyorum ve gerçekten hani Türkiye Psikiyatri Derneği'nin çok kıymetli bir şey yaptığını düşünüyorum. Çünkü ruh sağlığı alanında o kadar çok kirlenmiş bilgi birikimi var ki e, internet ortamında. Ben gerçekten hani bu alanda e, bizler her kurduğumuz cümlede belki üç kere düşünerek o cümleyi kuruyoruz. E, bu da hani, hani halka yönelik güzel ilgilendirmeler yapılması beni bir eee ruh sağlığı çalışma profesyoneli olarak çok mutlu ediyor. O yüzden ben emekleriniz için hem size hem Türk Psikiyatri Derneği'ne tekrar çok teşekkür ediyorum.